Herkese yepyeni bir daha merhaba. Ben Burcu. Eğer ilk defa karşılaştıysak kanalıma hoş geldin. Bugün yeni bir ders çalışma günlüğü videosu çekiyorum ve çok ani gelişti. Zaten hep spontane olan şeyler daha güzel olur. O yüzden bugün daha iyiyim. Planımı yaptım bu arada geceden. Gelişiyorum artık. Her güne türev koydum. Artık büyüdüm. Türev görüyorum. Türev çalışıyorum. Paragrafımız var. Problemimiz var. Orijinalden dik üçgenimiz var. Türevimiz var. Şiir bilgisi konumuz var ve kimya branşımız var. Bunları hemen bir halledeceğiz. Sileceğiz, süpüreceğiz. Hepsinin içinden geçeceğiz. Paragrafa başlıyorum. Dün e, Türkçe branş çözmüştüm. Bugün paragraf çözeceğim. Ve sonrasında ne yapacağımızı konuşuruz. O anki ruh halimize göre. O zaman hadi şimdi başlayalım. Paragraf çözerek.
One, two, one, two. The moon is high like your friends on the night when we first met. Went home and tried to stalk you on the internet. Now I've read all the books beside your bed. The wine is cold like the shoulder that I gave you on the street. Cat and mouse for month or two or three. Now I wake up in the night and watch you breathe. Kiss me once cause you know I had a long night. Kiss me twice cause it's gonna be alright. Three times cause I waited my whole life. One, two, one, two, three. I like shiny things, but I'd marry you with paper rings. Oh, that's right, darling. You're the one I want, and I hate accidents except when we went from friends to this. Oh, that's right.
Evet arkadaşlar, şimdi paragrafı çözdüm. otuz iki soru çözdüm. üç yanlışım çıktı. yirmi dakikada çözdüm. Ajandamızdan hemen siliyoruz bunu. otuz iki paragraf. Şimdi sanırım geometri çözeceğim. Evet. Ay, kameraya bakacağım. Sürekli kendime bakasım geliyor. Sırada geometri var. Bunu da orijinalden çözüyorum. O zaman hemen başlayalım. Dik üçgen çözeceğim. Evet arkadaşlar, şimdi kontrol edeceğiz. Çok zordu bu arada. Hiçbir şey çözemedim. Çok kısa sürecek o yüzden kontrol etmemiz. B D B C B B D B C B altı B bu kadar. iki C üç C beş E bu kadar. Her şeyden, testten birkaç soru yapıp bu kadar. altı E Ama cidden zor ya. Orijinalin geometri çözenler var mı bilmiyorum ama. Şimdi bunun yapamadıklarıma bakacağım tabii ki de. Bu arada şey yapıyorum artık ben. Şu başta şey testleri var ya bakın. Şöyle kazanımlarla öğre- öğreten sorular. Onları böyle atladım. Çünkü hani o kadar iyi geometrim. Sondaki Ö S Y M tarzı soruları çözüyorum. Şimdi buradan soru çözümünden yapamadıklarıma bakacağım. Bu şekilde.
One, two, one, two. The moon is high like your friends on the night when we first met. Went home and tried to stalk you on the internet. Now I've read all the books beside your bed. The wine is cold like the shoulder that I gave you on the street. Cat and mouse for month two or three. Now I wake up in the night and watch you breathe. Kiss me once cause you know I had a long night. Kiss me twice cause it's gonna be alright. Three times cause I waited my whole life. One, two, one, two, three. I like shiny things, but I'd marry you with paper rings. Oh, that's right, darling. You're the one I want, and I hate accidents except when we went from friends to this. Oh, that's right, darling.
Evet arkadaşlar, ezan okunuyor şu an. Öğle ezan okunuyor. Şuradaki kızarıklığım suçumu itiraf etmem gerektiren bir kanıt. Çünkü tam şu yerde uyuyakaldım. Battaniye aldım bu arada. Çok üşüdüm. Ben çok üşüyorum. Ellerim mesela şu an donuyor. Ama neyse sonunda bitirdim arkadaşlar geometriyi. Hani çok uzun sürdü. Ve öğlene doğru oldu ya, şu an bir tık acıktım. Uykum geldi ama bitti çok şükür. On test kırk falan. Şimdi kaç soru ettiğine bakacağım ve ajandamızdan sileceğiz. otuz beş soru ediyor. Şimdi onu hemen bir silelim. Annem yemek yapmış. O yüzden yemek yiyeceğim. Sağlıklı bir şeyler yiyeceğiz. Bünyem şaşıracak birazdan. Ben yemek yiyip geliyorum. Böyle.
Demiştik ki bir fonksiyonun bir noktadaki eğimi ya da ileride de göreceğiz.
Evet, ay, ay bir dakika. Bir dakika Mert hocam. Geleceğim hemen. Arkadaşlar ben yemek yedim. Sonra, sonra size hayatımda çok önemli bir gelişmeden bahsedeceğim. İlk defa beğenerek Türk kahvesi içtim. Normalde Türk kahvesini hiç sevmem. Ama bugün annem dedi sana bir yapayım falan. Ya bugün dediğim az önce yemekten sonra işte. Ben böyle kahve arıyordum. Uykum geldi. İşte Allah'ım hemen kirlet hemen ya. Neyse işte şekerli yapmış. Ablam da bana hep şey diyordu, şekerli iç seversin falan. Ben de diyorum ki hani hayır çok kötü falan. Sonra işte şekerli içtim, bir güzel. Ben de o yüzden artık Türk kahvesi seven biriyim. Normalde normal kahveleri daha çok seviyorum. Of. Şu an neden salak salak gülüyorum biliyor musunuz? Hemen onu anlatacağım size. Şöyle oturunca babam sonra ay annemler kızıyor. Kızım düzgün otur videoda diye. O yüzden şimdi size hanım hanımcık oturup anlatacağım. Arkadaşlar ne oldu biliyor musunuz? Şimdi öyle soru çözüm grupları falan oluyor ya WhatsApp'ta işte Telegram'da vesaire. Oradan beni tanıyorsunuz.
Hani yaşadığım şoku size anlatmamın imkanı yok ama anlatmaya çalışacağım. Duruyordum, tamam mı? Şu ana kadar dört kişi etti sanırım. Hatta beş mi? dört beş kişi etti. Beni o gruplardan tanıyorsunuz. Profilden tanımışsınız. Ya da isimden falan. Allah'ım şok oldum ya. Şok oldum ve o kadar tatlısınız ki hani. Çok güzel bir duyguydu gerçekten. Böyle diyorsunuz işte ben YouTube'da gördüm seni. O Burcu, o Burcu musun falan diye. Ben dedim evet, evet benim falan. Bugün de tam az önce hatta dedim video çekiyordum tam falan dedim. Hatice Sena. Çok tatlı bir insan. Eğer izliyorsan çok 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 mutlu oldum gerçekten. Hani uykuya dalma evresindeydim ve şu anki enerjime bakın. Hani daha öncesinde de şey olmuştu. Yazın böyle kütüphaneye giderken kütüphanede lavaboda falan dururken böyle aynaya bakıyordum böyle. Güzelmiş işte çok güzelsin falan demiştim. Uzun uzun bakıyor, tamam mı? Böyle baktım. Sen Burcu Mayuk musun? Ben evet falan. <laughs> Böyle orada tanışmıştık bazılarınızla. Kütüphanede sanırım iki üç kişiyle tanıştım. Hani orada bayağı böyle birlikte zaman geçirmiştik. Yazın böyle birlikte kütüphaneye gittiklerimiz bile oldu arkadaş olup. Yani acayip güzel bir şey arkadaşlar. Bilmiyorum, çok güzel. Böyle insana şey hissettiriyor. Hani böyle burada bir şey yapıyorsun ya. Bu ekranın, kameranın karşısında gerçek bir insan olduğunu hatırlatıyor gibi bir şey oluyor. Ama çok böyle sanal ortam böyle simülasyon hatasıyla bir gerçeğe taşınmış gibi bir şeyler oluyor ve anlatamıyorum ama çok mutlu edici bir şey. Bilmiyorum, gerçekten bu edit, video çekme gerçekten saatlerini alan bir şey insanın. Hani böyle gerçekten bir insana böyle etki ettiğini, ne denir ona, dokunduğunu görmek hani böyle insanda şey oluyor. Hani bir aydınlanma yaşıyorsun böyle. Ve ona göre daha da kendim çalışmak istemesem de mesela işte video çekeyim, işte beni izleyip böyle hani onların da modu yükselsin, onlar da çalışabilsin falan. Hani böyle kendim için bile olmasa da hani sizin için bile video çekmem gerektiğini hatırlamak benim de ders çalışmama vesile oluyor falan. Hani böyle gerçekten karşılıklı alışverişte bulunmamız çok güzel. Hani asla alan ya da veren taraf daha çok olmadığı için çok güzel bir ilişkimiz var bence ve çok konuştum. Bıraksanız şu an ben saatlerce konuşurum bunun hakkında ve nasıl hissettirdiğiyle alakalı, ne kadar güzel bir şey olduğuyla ilgili ama çok uzun olabilir videolar ve sıkmak istemiyorum size. O yüzden ben şimdi türev çalışmaya başlıyorum. Türev için hiç bu kadar heyecanlı ve mutlu olmamıştım çalışmak için. <laughs> Böyle.
The world was on fire, no one could save me but you. Strange what desire will make foolish people do. I never dreamed that I'd love somebody like you. And I never dreamed that I'd lose somebody like you. No, I don't wanna fall in love. No, I wanna fall in love with you.
Evet arkadaşlar, şimdi türev çalışmam artık bitti. Ben de bittim. Ama aslında tam olarak bitmedim. Az önce de gördüğünüz gibi enerjim hala var. Çünkü ayt matematik çalışmak zevkli. Yani çalışırken tek zevk aldığım ders falan olabilir. Çünkü gerçekten güzel. Saatlerdir türev çalışıyorum. Akşam oldu, ben yemek yedim. Bir sürü şey yaptım. Çok da bir şey yapmadım. Yani <laughs> bu kadar. Şimdi hemen türevi yaptım. Onu işaretleyip kısa bir hemen şiir bilgisi bakacağım. Sonra da artık bugün bitiyor arkadaşlar. Şiir bilgisi çalışacağım. İçeride birileri sinirlenmeye başladı. Beni telefona görmesinler. Çünkü tam böyle çalışıyorum çalışıyorum. Telefonu aldığım anda içeri giriyorlar direkt babamlar. O yüzden kapatıyorum telefonu. Sizle umarım birazdan görüşürüz.
And you don't seem to understand. A shame you seemed an honest man. And all the fears you hold so dear will turn to whisper in your ear. And you know what they say might hurt you, and you know that it means so much, and you don't even feel a thing. I am falling, I am fading, I have lost it all, and you don't seem the lying kind.
Arkadaşlar kimya branşlarımı bulamadım. Tüh. Tüh. Çok da istiyordum çalışmayı, çözmeyi. Tüh, artık bugün de böyle olacak. Nasip değilmiş. Hayırlısı kadar kısmet yani. Artık başka günlere. Şimdi şiiri de tekrar ettim. Saat on bir oldu. Hemen yatmam lazım. Hemen şuradan ajandamızı işaretleyeceğiz. Şu şekilde sekiz saat oldu. on saat olmadı olsun ama geldi, verimliydi benim için. O yüzden sorun yok. Bu şekildeydi arkadaşlar. Videom böyleydi. Umarım hoşunuza gitmiştir ve sizi motive etmiştir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bir dakika. Şunu demeyi unuttum. Kendinize iyi davranın. Bu kadar.